Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi sorumuz şöyle diyor. Bir ABC üçgeni sol tarafa doğru yatırılmış. Birinci durumda A üssü, C üssü, B üçgeni oluşturulmuş. Daha sonra tekrar yatırılmış ve C2 üssü, B üssü ve A üssü üçgeni oluşturulmuş. Buradaki B üssü A üssü arasındaki uzaklık AC üssü arasındaki AC arasındaki uzaklığa eşitmiş. Buna göre X dediğimiz açı nedir diye soruyor. Burası doğrusal, burası da doğrusal ve C köşesinden geçecek şekilde bu noktadan değecek şekilde geçmiş olan bir doğru var. Buna göre sevgili arkadaşlar biz bu aradaki açıyı vermiş. Buna göre bizim bulmamız gereken yer X açısı kaç derecedir diye soruyor. Şimdi bu tür durumlarda şekilde, yani bir döndürme olayı varsa şekilde herhangi bir değişiklik olmayacak. O zaman bu şekli biz buraya getirdiğimizde bakın AC arasındaki uzaklık aynen burada da geçerli olacak. Bunu tekrar bu tarafa çevirdiğinizde dikkat edin. Bakınız buradaki parçayı tekrar buraya döndürdüğünüzde buraya yapışmış olacak. O zaman bu uzunluk, bakın buradaki uzunluk da yine bununla aynı olmak zorunda. Bu durumda buradaki üçgenin ikizkenar üçgen olduğunu görüyoruz. Bunlar birbirine eşit. Devam ettirirsek şu taban kenarı, burası taban kenarı, burası da taban kenarı. Bu durumda burada da ikizkenar bir üçgen çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Buraya y dersek, buradaki açıya da y dediğimizde bir üçgende iki tane iç açının toplamı, şuradaki A ve B'nin toplamının biz üçüncü açının dışına eşit olduğunu, A artı B'ye eşit olduğunu biliyoruz. O zaman buradaki iki açının toplamının buraya eşit olduğunu bileceğiz. Burası 2y kadardır. İkizkenar olduğu için buradaki açımız da yine 2y kadardır. O zaman bu üçgen de yine bununla aynı olduğu için buradaki açımız da yine 2y kadardır. Bu durumda şuranın tamamı 180 dereceydi. Yani 4y artı 36 dediğimiz değer 180'e eşitse bunu diğer tarafa atarsanız 4y eşittir 144 derecedir. Y dediğimiz değer buradan 36 derece olarak gelecek. Yani y'yi bulduk, 36 olarak getirip yerine yazabiliriz artık. Buradaki değerimiz 36. Şimdi dikkat ederseniz 2y dediğimiz yerde 72 derecedir. Burası da 2y'ye eşittir. Çünkü aynı üçgendir. Bir şey değişmedi. Onun için burası da 72 derecedir. D, C2 üssü C arasındaki bu üçgene baktığımızda 72 artı 36 artı x değerimizin 180'e eşit olduğunu üçgenin iç açıları toplamından biliyoruz. Burayı topladığımızda kaç derecelik bir açı yapacak? Buradaki değerimiz 72 artı 36'dan 108 olacak. 108 artı x eşittir 180 derece ise 108'i diğer tarafa attığımızda x dediğimiz değere 72 derecenin kaldığını görürüz arkadaşlar. Evet, bu soruyu bu şekilde çözmüş olduk. Bir sonraki soruda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.